SURİYE'DEKİ TERÖRİSTLERE VERİLEN DESTEK SON DÖNEMDE ARTIŞ GÖSTERDİ. SURİYE'NİN BİRLEŞMİŞ MİLLETLER TEMSİLCİSİ BEŞAR CAFERİ ZEHİR ZEMBEREK AÇIKLAMALARDA BULUNDU. TÜRKİYE VE ÜRDÜN ÜZERİNDEN 80 BİN TERÖRİST SIZDIĞINI DUYURDU. ÖTE YANDAN SURİYE'DE YARALANAN TERÖRİSTLERİN İSRAİL HASTANELERİNDE TEDAVİ EDİLDİĞİNE DAİR YENİ GÖRÜNTÜLER ORTAYA ÇIKTI. SURİYE'DE HER GÜN YENİ KATLİAMLARA İMZA ATAN TERÖRİSTLERE BATI'DAN VE BÖLGEDEKİ BAZI ÜLKELERDEN DESTEK DEVAM EDİYOR. TÜRKİYE'NİN DE BU ÖRGÜTLERE DESTEK VERDİĞİ İDDİALARI ULUSLARARASI KAMUOYUNDA SIKÇA GÜNDEME GELİYOR. SURİYE'NİN BİRLEŞMİŞ MİLLETLER NEZDİNDEKİ DAİMİ TEMSİLCİSİ BEŞAR EL-CAFERİ ŞİMDİYE KADAR SURİYE'YE, TÜRKİYE VE ÜRDÜN ÜZERİNDEN 80 BİN TERÖRİSTİN SIZDIĞINI ÖNE SÜRDÜ. EL NUSRA CEPHESİ'NİN EMRİNDE FAALİYET GÖSTEREN TERÖR GRUPLARININ İSRAİL, ÜRDÜN VE ABD TARAFINDAN EĞİTİLDİĞİNİ BELİRTEN CAFERİ, BATI'NIN SURİYE'DE BARIŞ İSTEMEDİĞİNİ SAVUNDU. TERÖRİSTLERE SADECE SİLAH VE MÜHİMMAT DEĞİL, İSTİHBARAT VE SAĞLIK HİZMETLERİ GİBİ DESTEKLER DE SUNULUYOR. SURİYE'DE YARALANAN TERÖRİSTLER İSRAİL HASTANELERİNDE TEDAVİ EDİLİYOR. BUGÜNE KADAR PEK ÇOK KEZ DİLE GETİRİLEN BU İDDİA İLK KEZ GÖRÜNTÜLERLE İSPATLANDI.
1600 جريح تلقوا العلاج.
İsrail Channel 2 televizyonu yayınladığı görüntülerde İsrail'de bir hastanede tedavi gören terörist yer alıyor. El Nusra üyesi olduğu iddia edilen terörist röportajında İsrail hükümetine teşekkür ediyor.
جيت لهون أحسن معاملة ويعني.